Kırşehir S tipi kapalı hapishanesinde sorunların çözümü talepli olarak on üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde başlatılan dönüşümlü açlık grevinin yedi gün bir mahpus şeklinde devam ettiği, kullanım suyunun kirli, yağlı ve paslı aktığı, içmeye ve kullanıma uygun olmadığı, mahpuslar kurs ve atölyelerden faydalandırılmadıkları, açılan kurslarda hoca bulunmadığı veya hocaların cezaevine gelmekte zorlandıkları için gelmedikleri gibi gerekçelerle devam etmediği, mahpuslara sürekli olarak keyfi soruşturmalar açıldığı, mahpuslar aynı dosyadan yargılanmış, yargılanmakta oldukları arkadaşlarından uzak bloklarda tutulduğu ve aralarında adli ve farklı gruplardan mahpusların yerleştirildiği, mahpusların aile görüş süreleri görüşmeye gelen kişi sayısını bölünerek bu durumun görüş hakkını engellediğini ve yine aileler tarafından mahpuslara getirilen eşyaların idare tarafından keyfi bir şekilde verilmediği, adli ve diğer dosyalardan ceza almış mahpuslar havalandırma hakkından iki saat yararlanırken siyasi mahpusların kırk beş dakika ya da bir saat yararlandırıldıkları, mahpusların yazdıkları mektuplara ve dilekçelere idare tarafından el konulduğu, dilekçelerin alındığına dair mahpuslara alındı belgesi ve sayısının verilmediği, mahpusların bu nedenle iadeli taahhütlü posta göndermeye mecbur edildiği, bu gönderilen postanın pahalı olması nedeniyle ekonomik bir külfet olduğu, hastane sevklerinde ağız içi aramanın dayatıldığı, mahpusların bu nedenle tedavi olamadıkları, hastane sevklerinin çok uzaklara tarihlere verildiği ve çoğu zaman randevu alınamadığı, hasta mahpusların revire çıkma ve ilaç almada zorluk yaşadıkları, ilaçların aylarca geciktirildiği, uzman doktorun gerekli görüp yazdığı ilacı cezaevi doktorunun yazmadığı, hapishanede intihar vakaları meydana geldiği, Kırşehir S tipi kapalı hapishanesinde mahpusların spor yapma haklarının kısıtlandığı, daha önce üç koğuş olarak spora çıkabiliyorken kurum müdürünün değişmesiyle iki koğuş şeklinde çıkmak zorunda bırakıldıkları, yemeklerin kaynar vaziyette ve plastik kaplarda verildiği, bu plastik kapların sağlığa uygun olmadığı, mahpusların metal kap taleplerinin kabul edilmediği, verilen yemeklerin porsiyonlarının küçük ve besin değerlerinin düşük olduğu, kurum hekiminin mahpuslara yaklaşımının ideolojik ve ayrımcı olduğu, adli mahpuslar spora on iki kişi çıkmalarına rağmen siyasi mahpusların beş altı kişi şeklinde çıkarıldıkları, mevzuatta en az on kişi çıkarılması yazılmasına rağmen bu hakkın politik mahpuslara kullandırılmadığı, mahpusların koşullu salıverilmeleri ve denetimli serbestlik haklarının idare ve gözlem kurulunun soyut ve objektif kararlarıyla engellendiği, Kırşehir S tipi kapalı hapishanesinde görüntülü konuşma ACEP kabinleri teknik sorunlardan kaynaklı kurulmadığı, Kırşehir S tipi kapalı hapishanesinde mahpusların kendi istekleri dışında oda değişimlerinin yapıldığı, Kırşehir Yüksek Güvenlikli Kapalı Hapishanesi'nde kapı vurma eylemi nedeniyle bazı mahpuslara elli güne varan hücre disiplin cezası verildiği, yaklaşık kırk mahpusa da iki yıla varan ziyaretçi kabulünden yoksun bırakma disiplin cezaları verildiği, Kırşehir Yüksek Güvenlikli Kapalı Hapishanesi'nde mahpusların tek kişilik hücrelerde tecrit altında tutulduğu, Kırşehir Yüksek Güvenlikli Kapalı Hapishanesi'nde ciddi hijyen sorunlarının olduğu, suların içilemez ve kullanılamaz durumda olmasından kaynaklı bazı mahpuslarda cilt hastalıklarının meydana geldiği, mahpusların yıkadıkları çamaşırları odalarında kurutmak zorunda bırakıldıkları, cezaevi idaresinin mahpusların çamaşır ipi almasına dahi izin vermediği, mahpusların kendi kıyafetleriyle yaptıkları çamaşır iplerine idarece el konulduğu.
Kırşehir Yüksek Güvenlikli Kapalı Hapishanesi'nde mahpusların karşılaştıkları alanlarda birbirleriyle selamlaşmalarının engellendiği, oda aramalarının çok sık ve baskın şekilde haftada iki üç kez yapıldığı, aramalar esnasında mahpusların eşyalarının dağıtıldığı, yazılarına el konulduğu, mahpuslara havalandırmaya girip çıkarken, görüşe girip çıkarken her seferinde ayakkabı dayatmasının, ayakkabı çıkarılmasının dayatıldığı, bu durumu kabul etmeyen mahpuslara tutanak tutulduğu ve bunun tehdit mekanizmasına dönüştürüldüğü, mahpusların eğitim hakkının engellendiği, Kürtçe kitapların mahpuslara verilmediği, inceleme adı altında yedi sekiz ay bekletildiği, Aram Yayın Evi'nden gelen kitapların Türkçe, Kürtçe olduğu fark etmeksizin ideolojilerini güçlendireceği gerekçesiyle mahpuslara verilmediği, mahpusların ailelerinden uzak hapishanelere sürgün edildiği ve ailelerine yakın hapishanelere sevk taleplerinin kabul edilmediği tespit edilen hak ihlallerinden bir kısmıdır. Birleşmiş Milletler Kişisel ve Siyasal Haklar Söz, Uluslararası Sözleşmesi'nin onuncu maddesinde açık bir şekilde özgürlüğünden yoksun bırakılmış kişiler insani muamele ve insanın doğuştan kazandığı insan onuruna saygılı davranış görme hakkına sahiptir denilmektedir. Yine Birleşmiş Milletler Mahpusların ıslahı için temel prensiplerin birinci maddesinde bütün mahpuslara doğuştan sahip oldukları insanlık onurunun ve değerin gerektirdiği saygıyla muamele yapılır denilmektedir. Mahpuslar tarafından Kırşehir S tipi Kapalı Hapishanesi'nde ve Kırşehir Yüksek Güvenlikli Kapalı Hapishanesi'nde insanlık onuruna yakışır muamele yapılmadığı, temiz suya ve gıdaya erişilemediği, hasta olanların tedavilerinin aksatıldığı, iletişim ve bilgi edinme hakları engellendiği, tahliyelerin engellendiği, ayrımcılığa uğradıkları ve daha pek çok hak ihlallerine maruz kaldıkları aktarılmıştır. Kırşehir S tipinde mahpusların taleplerinin kabul edilmesini, her iki hapishanedeki mahpusların beyanlarında ve başvurularda belirtilen tüm hak ihlallerinin sonlandırılmasını, insanlık onuru ile bağdaşmayan uygulamalardan vazgeçilmesini, mahpusların dilekçelerini ve mektupların gönderilmesinin önündeki tüm engellerin kaldırılmasını, İdare ve Gözlem Kurulu kararları ile soyut gerekçeler oluşturularak mahpuslara denetimli serbestlik ve koşullu salıverilme hakkının ihlale, ihlalinin engellenmesini, mahpusların özel yaşamlarına saygı gösterilmesini, ağız içi arama ve kelepçeli muayene uygulamalarına son verilmesini, sağlığa erişim hakkının en, haklarının sağlanmasını ve insan onuruna yaraşır bir yaşam tesis edilmesini talep ediyoruz.